Herkese merhaba. Bugün basık bisiklet, yani hem basıp hem de uzattığınız bisiklet için zincir eklemesi nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Amatörlü bisikletinizi bastığınızda ve uzattığınızda, yani şu arka kısmı 15-20 santimetre uzatma yaparak bastığınızda görmüş olduğunuz zincir eki gerekmektedir. Bu zincir eki neye göre değişir? Bu zincir eki uzatmış olduğunuz demir parçalarının uzunluğuna göre değişir arkadaşlar. Öncelikle şu anahtarın kesinlikle olması gerekiyor elinizde. Bunu bisikletçilerden tedarik edebilirsiniz. Zincir sökme aparatı diye geçiyor. Bunu kesinlikle elinizde bulundurmalısınız. Zinciri bisikletinizi uzattınız. Peki zinciri nasıl uzatacaksınız? Hemen işlemime başlıyorum. Öncelikle zincirin herhangi bir yerinden bu aparatı geçiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Ve zincirimizi boşa çıkartıyoruz. Tekrar söylüyorum. Zincirin ne kadar uzayacağını yaptığınız uzatmalar belirler arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi zincirimizi boşalttık. Sonrasında ise görmüş olduğunuz zincir ek parçamızı zincirimize ekliyoruz. Zor olan kısım zincirimizin sökmek. O da tabii ki zor değil ama zincir sökme aparatının olması gerekiyor. Zincirimizi, ekimizi gördüğünüz gibi geçirdim yerine ve pense ya da görmüş olduğunuz anahtar yardımıyla, pense de olabilir bu, sıkmamız yeterli. Evet. Gördüğünüz gibi ilk ekimizi taktık. Sonrasında ise yine görmüş olduğunuz açık ucu ve kapalı ucu birleştirerek, evet, pense yardımıyla yine aynı şekilde sıkarak, evet, gördüğünüz gibi zincirimizi uzattık. Bu normal bir bisiklet olduğu için size sadece gösterme amacıyla kullanıyorum. Gördüğünüz gibi zincirimizi uzatmış olduk. Tekrar söylüyorum. Ek parçamız neye göre değişir arkadaşlar? Yaptığımız uzatmaya göre ve şu görmüş olduğunuz anahtarı kesinlikle elinizde bulundurmalısınız. Eski yöntemlerle de zinciri sökebilirsiniz. Fakat bu sizi çok uğraştırır ve yapamayabilirsiniz. Şunu tekrar söylüyorum. Bisikletçilerden alabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz zincir uzatma işlemimiz bu kadar basit. Bastığınız ve uzattığınız bisiklet için zincir uzatma işlemini böyle yapabilirsiniz. Daha fazla video için arkadaşlar kanalıma abone olarak basık bisiklet videolarını ve bisiklet kurulum videolarını takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.